Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Devam ediyoruz bildiğiniz gibi dış ticaret eğitim serisinde üçüncü bölümde kalmıştık. Bu bölümümüzde dış ticaretin esaslarını anlatmaya çalışacağım ama tabii ki de çok fazla terim kullanarak anlatmaya çalışmayacağım bunları. Çok düz bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İşte o açık öğretim kitaplarında veya e, hocaların anlattığı gibi değil. Biraz daha anlamanız için örneklerle zaten sürekli olarak gitmeye çalışacağım. Ekranda da yazmıştım zaten, yukarıda görüyorsunuz siz de. Örneklerle anlatmaya çalışacağım. İlk önce dış ticaretin çok kolay bir tanımından başlayalım. Tabii bölüme başlamadan önce şunu da hatırlatalım. Öyle başlayalım isterseniz. Güzel mesajlar gelmiş bir önceki bölüme. İşte vergi ile alakalı, K D V ile alakalı, özellikle Amazon işi yapanlar K D V'yi nasıl kullanacaklar veya gelir vergilerini, kurumlar vergisini nasıl ödeyecekler, bununla ilgili bir arkadaşımız bizlere mesaj göndermiş. Ben de bununla ilgili zaten cevabımı vermeye çalıştım kendisine. Zaten önemli bir konu olduğu için her yerde olmadığını söylemişti bu konunun. Ben zaten bunu uygulamalı bir şekilde, mevzuata uygun bir şekilde değerlendirdiğimden dolayı yıllardır açıklama gereği duydum. Bunda herhangi bir risk yok zaten, herhangi bir şey yok. Tam tersine eğer fatura işlemini gerçekleştirmiyorsanız, yani gelirinizi beyan etmiyorsanız riskler var. O yüzden gelirinizi beyan ettiğiniz her resmi evrak, yani faturadan bahsediyorum. Faturayı kestiğiniz zaman başınıza herhangi bir şey gelmez ve doğru yolda ilerleyebilirsiniz. Tabii ki de vergilerinizi ödeyerek devam etmeniz gerekiyor. Yani çok genel bir konu aslında. E, vergilerinizi ödeyin, geçin diye de biliriz aslında ama dediğim gibi burada detayları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Diğer yandan da e, bir diğer arkadaşımız, evet doğru söylüyorsunuz. Teori aslında önemli ama doğru, uygulama da çok önemli ama siz de bize uygulamalı bir şekilde e, anlatabilir misiniz, gösterebilir misiniz? Amazon'dur, diğerleridir. Çok fazla rağbet gören e-ticaret siteleri var. İşte bunların kullanımı hakkında vesaire. Evet, arkadaşımıza katılıyorum ben. Tabii ki de uygulamalı bir şekilde göstereceğim ama ilk önce bunları anlatmamız gerekiyor ki örneklerle birlikte kafanızda oturması lazım ki ondan sonra bu uygulamaları gerçekleştirebilirsiniz. Yani e, hep şu örnek geliyor benim aklıma. Ben e, yemek yapmayı çok severdim. Küçükken anneannemin yanına giderdim mutfağa. E, bana şunu yapmayı gösterir misin, bunu yapmayı gösterir misin diye anneannem ilk başta farklı şeyler anlatırdı bana. Bak bu işte tüp, tüpü açık bırakmayacaksın. Mutfakta dikkat edeceksin. İşte önlük bağlayacaksın. Kafana bilmem ne geçireceksin. Kafandan saç düşmeyecek gibi ekstra ekstra şeyleri anlattıktan sonra yemeğin nasıl yapıldığını gösterirdi bana. Hep bu geliyor benim aklıma. O yüzden bunları anlatmamız gerekiyor ki kafanızda bunları tasarlamanız gerekiyor ki ne yapacağınızı bilin, ona göre hareket edin. O yüzden ben sizlere bunları anlatmaya çalışıyorum. Tecrübelerim doğrultusunda nacizane fikirlerimle birlikte. Şimdi dış ticaretten başlayalım. E, kapsamlı bir konu olacak. Bu bölümü ikiye böleceğim ben çünkü yirmi dakika yirmi dakika şeklinde olacak. Yoksa anlatmaya kalkarsak kırk kırk beş dakikayı bulabilir. Burada dış ticaretle başlayalım. Benim yapmış olduğum bir tanım var. Onun üzerinden ilerleyelim. Mesela ne demişiz? Yurt dışında bir firma veya şahısla anlaştıktan sonra ürününüzün gönderilmesi, para transferi, banka, kambiyo işlemleri ve süreç içerisindeki Tüm olaylara dış ticaret diyoruz demişim. Yine buradan bir şey anlamamış olabilirsiniz. Bu ne işte kambiyo, banka vesaire bilmem ne falan. Hepsini geçin. Hepsini atın kafanızdan. Doğrudan yurt dışıyla yapmış olduğunuz e, ticaret işlemleri dış ticareti kapsar. Bunu bilmeniz yeterli. Daha sonra zaten banka, kambiyo, e, carttır, curttur hepsini konuşacağız amiyane tabirle. Geçelim şimdi. Devam edelim. Örneklerle devam edelim. Tırnak içerisinde bir yazı yazmışım. Onu okuyacağım. İnternet sitemden ürün satıyorum. Dış ticaret hakkında her şeyi bilmem gerekiyor mu? Genelde gelen sorular. Tabii çok gelen sorular değil bunlar ama yüzde sekizlik, yüzde onluk bir kesimin bu soruları bizlere ilettiğini söyleyebiliriz. P T T kargo margo ilerliyorum, beni çok ilgilendirmiyor diyenler büyük bir altın madenini kendi elleriyle kapatabilirler demişim. Kapatabilirler değil aslında. Kibar yazmışım orada. Kapatırlar. Yani e, kendi kendilerini engellerler. Bunu her zaman söylüyoruz. Yani ben şunu bilmem gerekiyor mu? Ben bunu bilmem gerekiyor mu? Yak ya ben bu şekilde devam ediyorum falan diye düşünenler de olabilir. E, ama şu var. Mesela bununla ilgili de bir örnek var. Benim çok yakın bir dostum var. Etsy'de e, biliyorsunuzdur belki. Handmade el yapımı ürünlerin satıldığı bir web sitesi var. Artık Amazon'da da handmade olayı var. Bu Etsy'ye de el atmaya çalışıyor Amazon şu anda. E, Etsy'de uzun süredir satışlar yapıyor. İşte e, PayPal'la ilgili problemler oldu. Yurt dışından başkasından almaya başladı falan filan, bir şekilde götürmeye çalışıyor şu anda. Daha sonradan kendisine bir proje geldi. Yakın dostum bu anlattığım kişi. Kendisine bir proje geldi ve e, ihracat yapması gerekiyor. Yani beyanla birlikte ihracat yapması gerekiyor. Apar topar beni arıyor. İşte Atilla e, şöyle oldu böyle oldu, benim şunu yapmam lazım, neler yapmam lazım. E sen bunu bilmen gerekiyordu normal şartlarda. Yani sadece kargo ile karşıya bir şeyler gönderebiliyorsun. Evet, şimdiye kadar e, belli bir meblağ kazanmışsın, bin dolar, beş yüz dolar vesaire, ama senin bunu bilmen gerekiyordu. O da izliyordur şu anda. E, kusura bakmasın kendisi ama ben zaten bunu kendi suratına da söyledim. O yüzden burada anlatabiliyorum rahatlıkla. Yani senin kendi araştırmalarını yapmadan, bu işe hakim olmadan başka bir yere gidip bunu sorman şunu aslında tetikleyebilir. Yani yine halk arasında amiyane tabirle düdüklenmek diye bir terim var biliyorsunuz. Deyim var daha doğrusu. Terim demeyelim, deyim diyelim. E, yani düdüklenme ihtimaliniz daha fazla. Sen hakim olmadığın bir konuyu başkasına yaptırırsan e, karşındaki de ya bu bunu bilmiyor ne de olsa ben e, bildiğim yoldan yapayım, fiyatını da böyle söyleyeyim veya farklı bir şekilde yapayım diye düşünebilir. Ama sen süreci biliyorsan çok iyi bir şekilde hakimsen duruma, sen bunu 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 yap diye de söyleyebilirsin. Aynı futboldaki teknik direktör gibi. Yani teknik direktör futboldan gelmiyorsa genelde e, Mourinho falan harici var. E, futbolla ilgilenenler biliyorlarsa e, onları ayrı tutuyorum tabii ki de. Genelde problemler yaşıyorlar futbolcu değilse teknik direktör. Çünkü futbolcunun psikolojisini bilmiyor, yaptığı işi bilmiyor, oynamış olduğu topu bilmiyor gibi. Bunun gibi örnekler de verebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden sizin bu işlemlerin hepsini, en azından evrakları falan hepsini tanımanız gerekiyor. Neler yapıldığını bilmeniz gerekiyor ki tabii ki de bir yerden destek alabilirsiniz. Gümrük müşavirinden destek alabilirsiniz veya bir lojistik firmasından destek alabilirsiniz bu konularla ilgili. Ama söylediğim üzere önemli konular bunlar. O yüzden bilmeniz gerekiyor. Bugün internetten ufak ufak satarsınız. Yarın öbür gün İşleriniz fırsata dönüşür. Büyük bir iş yakalarsınız ve bir bakmışsınız aylık ihracat hacminiz on bin doların üzerine çıkmış. beş bin doların üzerine çıkmış. iki bin doların üzerine çıkmış. Aa ben gerçekten satıyorum. iki bin dolar, beş yüz dolar, sekiz yüz dolar, yani bunların hepsi büyük küçük ihracat. Bayağı da para kazandıran işler. E işte o zaman çok geç olabilir demişim ve aşağı tarafa da too late demişim. Görmüş olduğunuz gibi geç kalmamak için işte bunları ben size anlatmaya çalışıyorum. Çok da detaylı anlatıldığını sanmıyorum bunların ben. E, anca paralı kurslara falan gitmeniz lazım bu şekilde anlatım e, alabilmek için. Onun dışında ben mesela dörde ayırdım bunu. Çok kısa bir şekilde anlatacağımdan dolayı kendim ayırdım bunu. Birincisine ne demişim? Teklif düzeyi demişim. Parantez içinde de proforma teklifler ve denetleme süreci. Anlatacağım bunların ne olduğunu. İkiye ne demişim? Anlaşma. Anlaşma süreci var biliyorsunuz. Teslim, ödeme ve gönderim nasıl olacak demişim. Üçüncü de mevzuat. En önemli kısım. Yine bunu e, çok detaylandıracağımız yerler olacak ama tabii ki de en önemli notlar üzerinden sizlere detayları anlatmaya çalışacağım yine örneklerle birlikte. Ürün hakkında gümrük mevzuat kapsamı demişim parantez içinde. Dördüncüye ne demişiz? Evrakların talep edilmesi. Yani gerekli evraklara hakim olarak karşıdan talepte bulunmak. Bunlarla ilgili de örneklere bakacağız. İsterseniz birle başlayalım. Şu şekilde gösterdim. Birincisi teklif düzeyi. Teklif düzeyindeyiz şu anda. Karşı tarafla anlaşmaya çalışıyoruz. Örneğimiz ne olsun? Mesela Çin'den kalem alacağız diyelim. on bin adet kalem alacağız. Fiyatını söyleriz. Ya da on bin dolar olsun fiyatı da. on bin adet on bin dolar olsun. İthalat yapacağız yani ihracat yapmayacağız. Eğer karşı taraf sizden bir ürün istiyorsa siz üretim de yapıyor olabilirsiniz veya alsat yapıyor olabilirsiniz. Aynı şey onun için geçerli. Bunları o yapacak. Yani alıcı yapacak. Alıcı üzerinden örneklerimize devam ediyoruz. Biz sanki alıcıymışız gibi şu anda konuşalım. İnternet aracılığıyla alım yapmak istediğiniz firmayı buldunuz. Veya onlar sizi buldular. İkisi de olabilir. İlk başta fiyat konusunda mailleştiniz. Konuştunuz, dediniz ki işte bunun fiyatı nedir? İşte bu kalemin ebatı nedir? Ne işe yarar? Cam mıdır? Plastik midir? Ne kadar fiyatı? E, fabrika teslim fiyatı ne kadar mesela gibi sorular sordunuz. Mailleştiniz normal bir şekilde. Orta düzey İngilizcenizde veya hakim olduğunuz İngilizce ile birlikte. Satan taraf potansiyel müşterisine proforma dediğimiz fatura taslağını hazırlar demişiz. Proforma ne yani? Pro, pire gibi düşünün İngilizce'de. İngilizce pire ön demek. Forma kısmını da form gibi düşünün. Yani bir form hazırlayacaklar size. Ön form gibi düşünün. E, proforma fatura dediğimiz bu ön fatura oluyor. Yani size teklif gönderebileceği A dört kağıdı olabilir veya bir Excel dosyası olabilir. Herhangi bir mali yükümlülüğü yok. Onu da zaten yazdım. Karşı taraf size bir proforma fatura hazırlar. Gönderir, der ki kardeşim on bin tane kalem bu kadar fiyat, fabrika teslimi eğer gelip benim kapımdan alırsan bu fiyattır diye sana söyler. Sen de bu proforma faturaya eğer itiraz edeceksen veya revize edeceksen, karşı teklifini göndereceksen Almış olduğun proforma fatura üzerinde oynama yapabilirsin. Mesela birim kıymeti, yani bir kalem fiyatı bir dolar mı? Sen oraya sıfır nokta yetmiş beş yazabilirsin karşıya. Karşısı kabul eder veya kabul etmez. Ona göre de anlaşırsınız zaten. Bunları söyledik. İşte o söylediğim burada mesela diğer slaytta proforma fatura üzerinde karşı teklif için oynamalar yapılarak tekrardan alıcıya gönderilebilir. Yani karşı tarafa size gelen e, o Excel dosyası üzerinde bir oynama yaparak karşıya tekrardan gönderebilirsiniz. Bu da benim teklifim diye e, maile attach yaparsınız, eklersiniz, iliştirirsiniz, üstüne de yazarsınız. Ben bir dolardan almak istemiyorum, sıfır nokta yetmiş beşten almak istiyorum ve ona göre proformayı düzenledim, size gönderdim. Kabul ediyorsanız onaylayabilirsiniz, bir kaşe basabilirsiniz üstüne diye karşı tarafa bunu söyleyebilirsiniz. Zaten onlar dış ticaret işlemini yaptıklarından dolayı biliyorlar bunun nasıl olduğunu. Eğer banka kullanılacaksa mesela kaşe imza yapacaklar. Anlatacağım onları birazdan. Eğer anlaşma sağlanırsa dış ticaret prosedürlerine başlanır demişiz. Bu şekilde dış ticaret prosedürleri başlıyor. Daha sonra anlatacağım tabii ki de ne olduğunu. Evet, bu slaytta da şunu anlatmaya çalışıyorum. Gözetim olayı var. Gözetim olayı nedir? Aslında e, genellikle yükleme sırasında yapılır bu da. E, mesela yurt dışından ürün aldık diyelim. Her şeyi anlaştık. Paralar gitti geldi. E, artık ürün yüklenecek oradan. Ya da paralar daha gelmedi ama e, ürün yüklenecek karşı taraftan konteynere. Sizin bunu takip etmeniz gerekiyor. Nasıl takip edebiliyorsunuz? Gözetim firmaları sayesinde takip edebiliyorsunuz. Tabii buna ben her zaman şöyle örnek veriyorum, müşterilerime de söylüyorum. E, gözetime çok önceden başlarsanız, e, gözetimci ne iş yapar onu da söyleyeceğim birazdan. Önceden başlarsanız, yani alım yaptığınızda proformada anlaştınız ya, hemen ikinci günü, üçüncü günü artık niyetiniz ciddiyse gerçekten gözetim firmasıyla anlaşarak sanki sizin firmanızdan biri geliyormuşçasına karşı tarafta, örneğin Çin'den alıyoruz değil mi ürünü? Çin'den ürünü biz alırken Çin'de herhangi bir gözetim firmasıyla anlaşarak sanki bizim firmamızdan geliyormuş gibi o insanı kullanabiliyoruz. Onun da tabii ki de bir bedeli var, hizmet bedeli var. Oradaki gözetim gözlemcisi, temsilcisi sizi temsil ediyor ve firmaya sanki sizdenmiş gibi gidiyor. Adamlar da farklı bir bakış açısıyla olayı karşılayabiliyorlar. Ya adamın Çin'de gerçekten e, temsilcileri var, elemanları var, bak buraya kadar geldi. E, bakıyor şu anda. Ona göre ticaretiniz daha sağlama gidebilir. O yüzden gözetim firmalarıyla çalışmak sürekli ithalat yapan bir firma için ya da kişi için çok önemlidir. O yüzden başından itibaren gözetim firmasıyla çalışmakta fayda var. Tabii kıymetiniz çok çok yüksektir. Kesinlikle gözetim firmasıyla çalışmanız gerekiyor. Düşük kıymetlerde yapmasanız da olur. Sadece görüntülerle de olur. Tabii firmanın güvenilirliği açısından da çok önemli. Bunu mesela Hong Kong'dan mı alıyorsunuz ya da Shenzhen'den mi alıyorsunuz? Oradaki e, ticaret ataşeliklerimizle görüşerek firma hakkında bilgi alabilirsiniz. Bunları da zaten yine ileride detaylı olarak anlatacağım size. Evet, gözetimi anlattık. Bu gözetim fiyatları da kıymete göre değişiklik gösterebiliyor. iki yüz ila dört yüz dolar arasındaydı en son. Yine bunları zaten yapacağınız zaman gözetim firmalarıyla görüştükten sonra fiyatlarını alabilirsiniz. Onları söyleyelim. Ve ikinci bölüme gelelim, anlaşma kısmına.
Ee, ödeme kısmıyla başlıyor tabii ki de anlaşma olayı. Ee, burada teslim, ödeme ve gönderim nasıl olacak diye konuşacaktık. Hemen başlayalım isterseniz. Ödeme kısmı en önemli yeri aslında. Yani ben ödemeyi nasıl yapacağım? Şimdi siz belki AliExpress'ten veya Alibaba nokta com üzerinde, D H Gate üzerinde farklı farklı ödemeler yapabiliyorsunuz. Çünkü orada o web sitesine siz ödeme yapıyorsunuz. Web sitesi parayı tutuyor, daha sonradan bırakıyor. Yani orada aracı o, komisyonu alan web sitesi. Burada ödeme şekillerinde bankalar işin içine girebiliyor. Peki hangi ödeme yöntemi en garanti yöntem derseniz şimdi ondan konuşacağız. Zaten birçok ödeme yöntemi var ama ben üç tanesinden bahsedeceğim ve örneklerle hızlı hızlı geçeceğim burayı. Anlaştığınız firmayla ödeme konusunda birçok alternatifiniz bulunmaktadır demişiz. Evet var, birçok ödeme şekli var. Ödeme yöntemleri arasında en güveniliri akreditif yani letter of credit'tir demişiz. Yani L C, L C şeklinde yazar. L C ödeme şekli en güvenilir, e, ödeme şeklidir. Bunu söyleyelim. Peki bu akreditifte neler yapılabiliyor? Bunun peşin akreditifi var, vadeli akreditif var, e, birçok akreditif şekli var. Normal akreditifin nasıl olduğunu şimdi sizlere anlatmaya çalışacağım kısa bir şekilde. Bakın yazmışım zaten. Bu ödeme şekliyle iki tarafta uluslararası ticaret sözleşmelerine göre güvende olurlar. Anlatacağım şimdi. Tarafları temsil etmek üzere iki banka belirlenir. Yani, e, ben Türkiye'deyim, Çin'den mal alıyorum değil mi? Çin'dekine de diyorum ki sen oradan git bir bankayla anlaş, ben de buradan bir bankayla anlaşacağım. Akreditif metni açtıralım. Bu bankalar evrak ve talep edilen evraklar uygun oluncaya kadar ödemeyi firmaya çıkarmazlar, ödemezler. Neden ödemezler? Hemen örneklerle başlayalım. Ben buradan örnek veriyorum. Halk Bankası'na gittim. O da oradan, e, Çin'de bir bankaya gitti. C B N banka gitti. Biz proforma anlaşması yapmıştık değil mi? Çok fazla mali yükümlülüğünün olmadığını söylemiştik. Yani proforma çok önemli bir şey değil. A dört kağıdı çıktı alıp elinizde bankaya götürebiliyorsunuz. Karşı taraf kaşeliyor onu. Fax şeklinde olabilir veya mail şeklinde olabilir. Bankaya götürüyorsunuz onu. Diyorsunuz ki ben anlaşma sağladım yurt dışından bir firmayla, ithalat yapacağım ve akreditif açtıracağım. Bankacı da size diyor ki peki e, bu kambiyo olayları buna giriyor işte. Banka kambiyo olayları buna giriyor. Peki diyor. Eline alıyor proforma faturayı ve bakıyor. Diyor ki burada tamam e, her şey yazıyor. Brüt, net, ağırlık, işte ürünün ismi, kaç adet olacağı vesaire her şey, firmanın isimleri, iki tarafın isimleri. Her şey yazıyor ama diyor ki siz bir sözleşme şartı koymamışsınız buraya. Akreditif metni açabilmem için sözleşme şartlarını yazmanız gerekiyor. Nedir bu sözleşme şartları? Mesela karşı tarafa siz şu teklifleri yapabiliyorsunuz. E, yazıyorsunuz kağıdın üzerine, proformanın üzerine. Bu göndereceğiniz konteyner içerisinden e, işte çakıl taşı çıkarsa ürünün tamamının maliyeti sizin tarafınızdan karşılanır. Bu bir sözleşme şartı. Karşı tarafa göndereceğiniz sözleşme şartı. Örnek veriyorum. on bin tane kalem aldım. Bunların beş yüz tanesi yazmazsa, bozuk çıkarsa işte şu kadar kısmını sen karşılarsın. Bu olursa bu olur, şu olursa bu olur, bu olursa bu olur diye e, kendi sözleşme şartlarınızı Çinli'ye gönderebilirsiniz. Çinli de bakar, başından kalkabileceği bir şeyse kabul eder. Eğer e, çok fazla sizin lehinize ise bu Kabul etmeyebilir. Ya bunu kaldıralım, şunu da kaldıralım falan diyebilir size. Anlaşma yapıldıktan sonra iki tarafta bu anlaşmayı yaptıktan sonra proformayı imzalar. İşte o proforma ile birlikte bankaya gidilir ve bankacıya, e, bu kambiyo işlemini yapacak olan bankacıya bu proforma verilir. Daha sonrasında banka bu akreditifi bir e, komisyon karşılığında açar. Ortalama iki yüz dolar, üç yüz dolar, üç yüz lira, iki yüz lira bankaya göre değişir bu. Bu akreditif metnini açar ve resmi olarak size gönderir. Yazılı bir şekilde elektronik ortamda e, tüm uluslararası ticaret sözleşmeleri içerisinde yer alan bir metin çıkartır size ve gösterir size. Der ki işte sizin akreditif metniniz bu. Ticaretinize başlayabilirsiniz. İstemiş olduğunuz evraklar bunlar, e, şartlar bunlar, alacağınız ürünler bunlar. Bunların dışında bir şey olursa bankalar size diyorlar ki ben sana parayı ödemeyi temin ediyorum. Tabi oradaki teminata da bağlı. yüzde yetmiş olabiliyor, yüzde doksan olabiliyor, yüzde yüz olabiliyor. Teminat durumunuza göre değişiyor bu olay akreditifte. Yani bankalar size e, bu olayın dışında bir şey gerçekleşirse ben senin paranı karşılarım arkadaş diye söyleyebiliyor bu akreditifte ki akreditifi zaten her zaman şunun için öneriyoruz. Ticarete yeni başlayan dostlarımızın kesinlikle ödeme anlaşma şekillerinden akreditifi kullanması kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediliyor. Yani ben de tavsiye ediyorum. Birazdan zaten başka bir ödeme şeklinde sizlere örnek vermeye çalışacağım. Bir diğer sık kullanılan ödeme şekli mal mukabili. Yani uluslararası bilinen ismiyle cash against goods'tur demişiz. Yani goods burada mal oluyor. Against cash yani nakit karşılığı mal oluyor. Mal mukabili oluyor. Bu ödeme şekli genellikle güvene dayalıdır ve emtia alıcının gümrüklü bölgesine ulaştığında ödeme konşimento yani bill of loading karşılığında yapılır. Bunları anlatacağım şimdi. Bill of loading nedir? Konşimento nedir? Ne işe yarar? Kısa bir şekilde anlatacağım. Ee, oldukça riskli bir ödeme yöntemidir diye de söylemişiz. İşte bununla ilgili çok fazla zarar eden, e, ofisini kapatan, şirketini kapatan birçok insan var. E, tecrübe yaşadığımız, yakınımızda da tecrübe yaşadığımız birçok insan var. Bununla ilgili bir örnek verelim isterseniz sizlere. E, maden ihracatı yapıldı buradan. E, çok yakın bir tanıdığım, yine e, ben de danışmanlığını yaptım kendisinin. Katar'a üç konteyner kadar bir maden ihracatı yapıldı. Ürünü söylememe gerek yok. Hadi söyleyelim, mermer, e, seramikle birlikte karışık bir e, üç konteynerlik proje gönderildi Katar'a. Ve Katar'daki alıcı e, buraya para göndermeden e, kıymetli evrakları, bizim buradaki firmamız, o arkadaşımız henüz daha para hesabına düşmeden evrakları karşı tarafa gönderdi. Yani en kıymetli evrakları gönderdi. O evrakların ne olduğunu da söyleyeceğim birazdan. O evrakları gönderdikten sonra karşı tarafta evrağı eline aldıktan sonra hemen oradaki kendi gümrük müşavirine veriyor evrakları ve ithalat işlemini gerçekleştiriyor. Ancak ortada para yok. Banka zaten yok. Herhangi bir sözleşme de yok. Mal mukabili, mal gelir, paramı alırım demek. Yani bu tarz bir işlemi yaptıktan sonra evrakları da para gelmeden gönderiyorsanız aynı şekilde karşı taraf için de risk var bakın. Parayı gönderdi, siz evrakları göndermediniz. Bu sefer Malı da çekemeyecek karşı taraf. Burada tam tersi oldu. Siz evrakları gönderdiniz, adam parayı göndermedi. Ürünü aldı, hop gitti. Bunlar olabiliyor. Mal mukabili o yüzden e, aranız iyi olduğu firmalarla yapılabilir ya da e, zamanla güven kazandığınız kişilerle yapılabilir diye düşünüyorum. Aynı e, peşin ödeme gibi bir şey bu. Yani peşin ödemede e, önden ödersiniz, sonra işlemleri yaparsınız. Ben güveniyorum bu adama deyip on bin dolar, on beş bin dolar, elli bin dolar, iki yüz bin dolar neyse ödersiniz. Ondan sonra işlemler yapılır. Ben bu adamı tanıyorum, ülkenin en prestijli adamı, işte şöyle iş adamı, böyle iş adamı tanıyorum deyip güvenerek de yapabileceğiniz işler de var tabii ki de. Onlar ileri seviyede. Ama mal mukabili ilk başlangıç seviyesinde ve eğer karşıyı çok fazla tanımıyorsanız, bir iki kere gördüyseniz yapılmayacak işlerden bir tanesi. Onu da buraya yazmaya çalıştım. En riskli yöntem. Yani bu mal mukabili ödeme şeklini kesinlikle ve kesinlikle önermiyoruz. İleride yapabileceğiniz bir sistem güvene dayalı olarak. Bir diğer önerebileceğimiz ödeme türü vesaik mukabili. Yani vesaik mukabili nedir? E, doküman karşılığı. Zaten İngilizcesine baktığımızda cash against documents şeklinde yazmışız bakın ekrana da. Cash against documents, yani doküman karşılığı para, cash e, bu şekilde oluyor. Bu da yine bankalar aracılığıyla yapılan bir durum, e, ödeme şekli. Burada da hangi evrakları istediğinizi bankaya bildiriyorsunuz. Siz ne istiyorsanız karşı taraf onu gönderdikten sonra para karşı tarafa geçebiliyor. Bununla ilgili de yine e, konuşmaya çalışacağız tabii ki de. Burada tek bir fark var. Akreditifte biliyorsunuz teminatın olduğunu söylemiştim. Bankalar sizin zararınızı karşılayabileceğini de beyan ediyorlar akreditifte teminatınıza bağlı olarak. Evet, ben böyle bir zarar görürseniz sizin zararınızı karşılarım diyor ama vesaik mukabilinde öyle bir durum yok. Bankalar bu işe karışmıyor. Sadece evraklar gelir, ben parayı karşıya gönderirim diyor. Siz de bu şekilde işlemlerinizi sürdürebiliyorsunuz. Yine akreditife yakın bir sistem olduğunu söyleyelim. Daha sonrasında ne yazmışım bakın. Bu ödemeler yüzde olarak peşin ve sonradan da bölünerek ödenebilir. Yani yüzde otuzu vesaik mukabili, yüzde yetmişi peşin olarak ödenebilir. Bunu da gümrük beyannamesine zaten beyan ediyoruz. Detayları da daha sonra konuşacağız, çok uzamaması adına. Şimdi gönderim ve lojistikle ilgili tabii bu biraz daha kapsamlı bir konu. Diğer bölüme geçerek onu anlatalım isterseniz. Çünkü yirmi iki yirmi üç dakika kadar olmuş. Çok fazla sıkılmayın. Diğer bölümde de lojistik kısmını ve önemli evraklar kısmını detaylı olarak konuşmaya çalışacağız. Burada anlaşma bölümünde kaldık. Diğer bölümümüzde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmak isteyenler ve bizlere destekte bulunmak isteyenler kanalımıza abone olabilir ve beğenilerini bizlere gönderebilirler. Çok teşekkür ediyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.